Süreç yönetimi yolsuzluklara son verir mi? Şöyle bir basit bir işlem yapalım. Yani siz kendiniz bir düşünün, bir değerlendirin. Şeffaf süreç yönetimiyle bir belediyenin yönetildiğini düşünün lütfen. Yani biraz önce bahsettiğim gibi bir tarla imara açılacak veya tam tersi olacak. Herhangi bir işlem vatandaş için gerçekleşecek. Önceden sizin bundan haberiniz var. Tıpkı sanki belediyede çalışan kişi gibi. O imzayı attıktan sonra o ilk işi gören kişi gibi sizin haberiniz olacak. Bir. İkincisi, ihalelerde diyoruz ki şeffaf süreç yönetiminde biraz önce bahsettiğim gibi en başından o ihalenin ilk karar verildiği ilk imzadan itibaren ki bütün süreçler ilgili kişilere açılır ise ve vatandaşlar da bir odaya tıkılarak öncesinde paylaşarak, konuşarak, ederek değil. Bakın evinden kendi TC kimlik numarasıyla veya şirket numarası ile evinden, iş yerinden ihaleye girebilir ise ve aynı zamanda da vatandaş bunu ekrandan ihale rakamlarını bile takip edebilir ise, yani şeffaf süreç yönetimine vatandaşın şeffaf süreç denetimini eklerseniz işte o zaman yolsuzluk yapamazsınız. Ona da biz zorunlu dürüstlük diyoruz işte. Bu zorunlu dürüstlük. Çünkü çark öyle bir hale gelmiş ki herkesi bu çarkın içerisinde insanlarımızı öğütmüş ve farklı düşünmelerini, kazanmanın her yönünün mubah olduğu şekilde düşünmelerini sağlamış. İnsanları suçlamayın şu anda. Çünkü başka bir yol bırakılmamış bu insanlara. Bir yerde bir şey yapacaksanız o şeyi yapabilmek için devlete gittiğinizde bile bir sürü kapıya uğramak zorundasınız. Önce kapıcıklara, sonra kapıya uğramak durumundasınız. Bunu ortadan kaldırılmanın tek bir yolu var. O da şeffaf süreç yönetiminden, halkın bu süreci şeffaf süreç denetimi ile denetlemesinden geçer.